Mar, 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 mar. Kira kaita kara kame kara kara na kati kara kashi kara mea kara kaya marasia kura isha kara kame ara kara sia maya kara tiaras iki ara kara ra ki ara tara ya ki ana kara ya te ara na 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 kara Kara tiara na kuru kukui yara kukara siara kaera kaira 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 Kichi kukuri kiana retara miara kui ture ne siara ma yara kara na ki ara soite shara ne ara nara mai toro sore uri uru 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 chicha kara nikara iara sia miara uru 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 yara kara mia ura kara sea kara kara shina kara kamaya toro kuina ikuru kuku kuru kuku yo
Geçmişten olan, geçmişten gelen veya eklenti olarak ya da kopyalama olarak gelen yaraların iyileştirilmesi ve onarımı. Kaykuykuya, kaykuy treka, kaykuy trika, kaykuy krita, kaykuy krita, kaykuri tirka, krika, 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 kika, kika, maka, kiraka, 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 kiraka. Bunlar ses frekansları arkadaşlar. Bütün varoluş titreşimlerden oluşuyor. Ses frekanslarından, onların geometrik şekillerinden oluşuyor. Zaten anlamamanız zaten bu zihin belleğinde var olmamasından, ama tüm bütünsel varoluşumuz hepsini tanıyor. Her bir sesin, her bir frekansın, her bir kodun karşılığı var. Doğru ses tam noktaya gittiği zaman beyin zaten bunu biliyor. Bütünsel varlığımız bunu biliyor ve işlemi hemen yapıyor. Sadece var olan bilgi depomuz olan zihnimizle bakmazsak ve bütünsel varlığımıza açılaraktan, tüm bütünsel, çok boyutlu varlığımıza açılaraktan, kalbimizi açaraktan baktığımızda, dinlediğimizde zaten sihir orada başlıyor. Tüm yargısal bakış açılarınızı bir kenara bırakın ve varlığınızı gerçekte olduğu haliyle serbest bırakın. Kapılarınız açılsın. Kia kuruma, kia kuruyna, kuruyna, krayna, krayna. Biraz daha bu konu hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler ışık dilini araştırabilirler.
Frekansı, titreşimi araştırabilirler. Varoluşun yapı taşını araştırabilirler. Beyni araştırabilirler. <laughs> Krikiyanarak, kiyakiyanarak, krikiyanarak, krikiyanarak çok boyutlu varlığımızın neler yapabileceğini araştırabilirler. Göründüğümüz varlığımızdan çok öte olduğumuzu araştırabilirler. Biraz mistisizm, biraz kuantum, biraz günümüz bilimi karıştırarak araştırabilirler. O zaman ne yapıyor acaba elleriyle ya da sesiyle diye merak edenler birçok cevap bulacaktır. Ben de zaten olabildiğince açıklamaya çalışıyorum. Frekans, her şey frekans. Bedenimize, bedenimiz aracılığıyla yansıttığımız enerji. Kapılar açıldığı zaman oradan gelen frekansı ses ve şekiller çizerekten ve hareketler yaparaktan alanımızdaki bilgiyi paylaşabiliyoruz, iletebiliyoruz. Varlığınızın gerçek yapısına ulaştığınızda, o çıplaklığa geldiğinizde iyice algılayacaksınız. Birçoğunuz zaten farkında, algılıyor, alıyor ve iletiyor farklı yollarla. Herkesin yolu da farklıdır. Kimi sesini kullanır, kimi elini kullanır, kimi sanatını kullanır, kimi resmini kullanır, kimi fotoğrafçılığını kullanır, kimi yemek olaraktan yapar o frekansı alarak. Çünkü beyninde bir bölüm açılıyor. Tüm varlığının frekansı değişiyor, beyin dalgaları değişiyor. Ve o sırada bambaşka bir hal, bambaşka bir boyut içinde oluyoruz ve onu iletiyoruz. Ve bu bizim bu görünen dünyaya görünmez dünyadan aktarım, güncelleme, hediye. Varoluş sözcüklerle konuşmuyor aslında. Tamamen frekanssal konuşuyor. Yaratım sözcüklerden oluşmuyor. Frekans seslerden oluşuyor. Sözcükler bile seslerden ve frekanslardan oluşuyor. Ve bizim sadece sözcük dağarcığımızın ötesinde tüm yaratım, daha üst potansiyeller. O yüzden bildiğiniz sözcükleri aramayı ya da her şeyin anlamını bulmayı bırakın ve bütünsel zekanın işlev yapmasına izin verin. Çünkü bütün şifa ve sihir ve e, güncelleme o şekilde oluyor frekans boyutunda.
Nasıl ki suya frekans verince şekil şekil değişiyor, işte farklı şekillere bürünüyor. İşte şu anda dinlediğiniz ve gördüğünüz üzere izlerken dahi, dinlerken dahi bedeninizdeki su da o şekilde şekillere giriyor ve sizi değiştiriyor. Bildiğimiz su, bir de bilmediğimiz su. Yani her şeyi meydana getiren. İzin verin açılsın, yeni kapılar açılsın. Nefes al. Nefes al. Bilgiyi bedenin işlesin. Sende açılan bilgi. Kimseden aktarılan değil, hepsi sende var. D N A'dan açılan. Frekans kilit noktasına vurduğu anda sende açılana izin vereceksin.